Kıymetli öğrenciler, 2011 yılında kurulan Arkeoloji Bölümü 2013 yılından itibaren öğrenci kabul etmeye başlamıştır. Bölümümüzde öğrenim gören öğrenciler öncelikle değişen bilgi teknolojileri hakkında bilgi sahibi ve arkeoloji genel kültürü yüksek olan, kültürel mirası anlama ve koruma konusunda çevresini bilgilendiren bireyler olarak mezun olacaktır. Öğrencilerimiz ülkemizin çeşitli yerlerinde gerçekleştirilen yerli ve yabancı yüzey araştırması ve kazılarında birinci sınıftan itibaren pratik yapma şansına sahip olmaktadır. Ayrıca bölümümüz Türkiye'de sualtı arkeolojisi alanında eğitim veren ve Dünya Sualtı Aktiviteleri Konfederasyonu, Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu dalgıçlık belgesi veren tek arkeoloji bölümüdür. Alabileceğiniz bu belgeler ile ülkemizde veya dünyanın herhangi bir ülkesinde sürdürülen sualtı araştırma ve kazılarına katılma imkanına sahip olacaksınız. Bölümümüz öğretim üyeleri tarafından birçok arkeolojik kazı ve yüzey araştırması gerçekleştirilmektedir. Sizler derslerinizde öğrendiğiniz teorik bilgileri bu kazı ve araştırmalara katılarak pratikte de geliştirme imkanına sahip olabileceksiniz. Bölümümüzden arkeolog unvanı ile mezun olan öğrenciler kamu kuruluşlarında, üniversitelerde, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda, özel sektörde, bayındırlık projelerinde, özel müzelerde, yerel yönetimlerde çalışabilme imkanına sahip olacaktır. Bölümümüz sizlerle birlikte güç kazanacak ve sizlerle birlikte geleceğe hazırlanacaktır.
Merhaba, ismim Şulenur Akyol. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzde prehistorik dönemden başlayarak günümüze kadar olan arkeoloji kültür varlıklarını detaylıca inceleyen dersler görmekteyiz. Ağırlıklı olarak klasik arkeoloji anabilim dalında Yunan ve Roma uygarlıklarının mimarisi, heykeltıraşlık eserleri ve seramikleri üzerine dersler görmekteyiz. Ayrıca bölümümüzde sualtı arkeolojisi anabilim dalı mevcut olup uygulamalı dalış eğitimleri verilmektedir. Tercih edecek öğrenciler için başarılar dilerim.
Merhaba, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Arkeoloji Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Adım Tuğba Tutma. Bölümümüzde klasik arkeoloji ağırlıklı dersler görmekteyiz. 1. sınıftan itibaren arkeolojik kazı ve yüzey araştırmalarında yer alıyoruz. Bölümümüzde uygulamalı ve teorik ağırlıklı eğitimler görmekteyiz. Bunun haricinde bölümümüzde sergilenmek üzere seramik ve tablo restorasyonlarının çalışmalarını sürdürmekteyiz.
Bölüm kütüphanemiz ve bilgisayarlı laboratuvarlarımız bulunmakta ve bu laboratuvarları ve kütüphaneyi tüm öğrenciler kullanmaktadır. Bölümümüze gelecek bütün öğrencilere başarılar dilerim.
Merhabalar, ben Hale Nuroğlu. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde Arkeoloji bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzde klasik arkeoloji ağırlıklı dersler verilmektedir. Bunun yanında sualtı arkeolojisinde uygulamalı olarak dalış eğitimleri verilmektedir. Bölümümüzde sergilenmek üzere yapılmakta olan tabloların restorasyon çalışmalarında bulunmaktayım. <clears throat> Bunun yanında üniversitemiz ulaşıma kolay bir noktada bulunmaktadır ve yurda yürüme mesafesindedir. Şimdiden üniversitemize, bölümümüze gelecek olan arkadaşlara başarılar dilerim.
Merhabalar, ben Damla Mana. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü tezli yüksek lisans öğrencisiyim. Bölümümüz yaklaşık 2 yıldır tezli yüksek lisans öğrenci alımları yapmakta. Bu alanda kendini geliştirmek isteyen, özellikle klasik arkeoloji ve sualtı arkeolojisi çalışmak isteyen öğrenciler için her türlü imkana sahip olan bölümümüzde hem akademisyenlerimiz, hem kütüphane şartlarımız, projelerimiz, kazılarımız oldukça elverişli. Burada öğrenci olduğum için çok mutluyum ve sizleri de eğer gerçekten arkeolojiye devam etmek istiyorum, ben bu alanda kendime güveniyorum ve Kahramanmaraş gibi bir ilde yaşamak istiyorum diyorsanız sizleri de buraya bekliyoruz.
Merhabalar, ismim Ümit Yıldırım. 2015 yılında Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Arkeoloji Bölümünün lisans eğitimine başladım. Bölümümüzde ana bilim dalı olan sualtı arkeolojisi alanında yükselerek Türkiye kıyılarında yapılmış olan birçok batık kazısı ve liman araştırmalarına katıldım. Lisans eğitimini tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimimi şu anda gerçekleştirmekteyim. Aynı zamanda bir dalış okulunda eğitmen olarak çalışmaktayım. Bölümümüze gelecek olan arkadaşlara başarılar dilerim.